Selam arkadaşlar, ben bugünkü videomda takipçim ile video çekiyorum. Bakın Ferhat. İşte burada takipçim bu. Katılmak istiyorsanız Celestia adlı servere girin. Açıklamada link açıklamada yazacağım. Hazırsanız 3, 2, 1 video geçtik. İşte arkadaşlar bu Ferhat. Bakın. İşte skin'i böyle çok iyi. Pelerin çıkar. Pelerin diyorum. Eltran. Ferhat çıkar. Çıkarsana. Eltra böyle. Bu da böyle. Ne yapalım? Burası patlamış ama. Ne? Burası da ne? Büyük bir yer. Tamam, olsa olsun. Ev yapalım şimdi biz. Arkadaşlar katılmak için bu servere gelebilirsiniz benimle video çekmek için. Ama hazırlıklı gelin. Ev yapalım. Neden o koyulamıyor? Koyunabiliyor şimdi. Ha, tamam o zaman. Ev yapalım dersem de burada çok iyi yer yok. Ev böyle olacak. Buradan böyle. Buradan böyle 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 yapalım. Böyle böyle böyle. Burası çok oldu. Hep böyle yapıyorum. Nerede bu Ferhat? Gelsin bakalım. Burada mı? Ferhat var mı? Gör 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 gör. Hani Ferhat? Burada. Ha, buradaymış. Ferhat burada. O zaman biz de ev ev ev. Buradan böyle böyle böyle. Böyle yapalım. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Destekleyin bizi lütfen.
Buradan böyle. Bu ildim de çok berbat. Ne yapalım bilmiyorum. Ev yapıyoruz. Berserkim bu server bilenler yoruma ben buradayım. Katılacağım yazsın. Lan bunu <laughs> ne yaptı? Altı böyle yapacağız. Böyle yaptık. Böyle böyle. Böyle böyle. Ev yapıyoruz Perhat'la. Zaten bu ev yaptığımız berbat. Diğer oyuncular gelir görür ve beğenmezse patlatır. Zaten bu ev gider sonra. Video bittikten sonra. Ne yapıyor bu? Görelim. İşte. Yaptık. Arkadaşlar bu server Rus da Türk de.
Ova. Şuna can gerek olsa karasın özüne can gerek olmasa.
İşte burasını Perhat yapmış. İşte burasını kırdık. Buradan bunu neredeydi? Bunu alalım. Ve sonra bunu alalım. Aldık. Böyle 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 yaptık. Buradan böyle. Ne yapıyor bu? Buradan böyle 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 böyle. Ama çatının yukarısını yapabiliyorum. Altını yapamıyorum. Nasıl bir bu?
Ferhat'ın bu build'i çok iyi mi? Yap. İşte burada. Ne yapıyor bu? Kırmış burasını. Onlar da. İşte. Şimdi evin içini yapalım. Oha, ne yapıyor bu? Tamam. Kafasına göre yapsın. Ben de buradan böyle yapayım. Buradan böyle çalışma masasını alalım. Sandık alalım. Ocak. Lan bu yapmış ki. Tamam, bu burada. Kitaplık. Ne yapacağız burada? Çok. O zaman burasını kırdık. Oldu. Meşale. Meşale lazım bize. Meşale oldu. Çok iyi ev. Bana uyar bu ev. Ben yatağımı mavi seviyorum. Mavi yapacağım ben. Polis gibi oldu. Neyse. Yatabilirsin serverde ama diğerleri yatamaz. Çıkalım. Arkadaşlar kaç verdiniz? Yorumlarda yazabilirsiniz ve videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beğenip abone olmayı, like atmayı unutmayın. Destekleyin bizi lütfen. Yani yorumlarda da yazarsınız. Ben kaçacağım. Bye.